Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kalem bulma oyunu oynayacağız Roblox'ta arkadaşlar. Şöyle bir yüklensin İyice, evet. Bugün sizlerle kalemleri bulacağız. İnşallah. Şöyle birinci kalemimizi bulduk. Böyle değişik baloncuklu bir kalem. Tabi oyun daha tam yüklenmedi. Arkadaşlar biraz bekleyelim o yüzden. Bence yüklenmiştir diyorum ve şu kaleme de ilerliyorum ve purple kalem. Güzel. Şurada ben hatırlıyorum. Şöyle bir yer vardı ama neyse. Şu hızlı koşma modu da açık olsun. Evet, şu mağaraya girelim. İlk olarak bu mağaradan başlayalım. Nereye geldik be? Bir dakika hatta arkadaşlar. Şöyle olsun. Daha iyi aydınlık olur. Yani benim için öyle. Siz tabi telefonunuzun ışığından açarsınız. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey söyleyeceğim ya. Boşuna mı geldim? Heh. Şöyle. Heh, artık yüklendi. Marked Flame Flame Flame. Evet. Şöyle. Burada bulduğumuz kaç tane bulduğumuz yazıyor. Bu arada ben daha önce oynadım. Yani daha önce oynadığım için orada otuz yedi yazıyor. Yoksa biz iki üç tane dört tane bulduk biz daha. Bence bu videoda bir yirmi tane buluruz. Şu an dört tane bulduk bile arkadaşlar. Buradan ben altı tane yapmadan gitmem. dört tane şu an. Şöyle bir bakalım biraz daha buraya arkadaşlar. Çünkü yani kocaman mağara burada. dört tane aman bir tane ile iki tane ile çıkamayız buradan. Şu an dört altı olmadan çıkamayım. Çıkamayım. Çıkamayız buradan. Bakalım şurada bir aralıktan derken oyunun atması çok normal. O zaman hemen tekrardan girelim. Ve bu sefer zaten hızlıca yükleniyor arkadaşlar. O yüzden başka bir yere geçelim arkadaşlar. Ve videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar şu eve doğru girelim. Tamam. Girdik şöyle. Aha. Halı kalemini bulduk. Halı kalemi de Allah aşkına arkadaşlar. Çok saçma değil mi? Halı kalemi ne ya? Ama halı. Hatırlıyorsam bu da bir kalemdi. Eskiden almıştım. Şu da bir kalemdi. Tamam. Şimdi şuna, evet bunu hatırlıyorum. Bunu almıştım ama ben. Evet almışız. Allah! Nereden çıktım ya? Unutmuşum bazı şeyleri. Şunu alalım. Güzel.
Hep aldıklarım karşıma çıkıyor. Şöyle gizli yerler vardı. Neredeydi ya? Şurada bir yer vardı arkadaşlar. Bu ne be? Bunu bilmiyorum ha. Bu yeni gelmiş. Evet. Lavender kalem. Güzel lavender kalem. İyidir iyidir. Doyurur doyurur. Bu ne? Aşağı bak diyor. Şöyle bakalım bir. He, şuranın içine giriliyor. Yok. Ee, biz giremedik. Şöyle bu neymiş be? Yok yok istemiyoruz bunu. Şöyle şunu kapat. Heh. Hızlı koşmayı açalım biz. Ha, açalım. Şöyle şu evde bir yeni bir yani kalem gelmiştir ya. Ne zamandır girmiyorum. Yani yeni bir kalemin gir- gelmesi lazım. Arkadaşlar yani bence yeni bir kalemin gelmesi lazım. Şuraya gidelim arkadaşlar o zaman hemen. Şöyle. Çıksana lan. Neyse şuradan çıkalım işte ya. Böyle bir yere geldik. İlk olarak aşağı atlamadan şuradan bunların bir tanesi belki gerçek bir kalemdir diye tıklıyorum. Ya bu ne be? Ne demeye çalışıyorsun anlamadım ama. Ya İngilizce bilmiyorum. Ulan İngilizceyi bilmiyorum diyorum. Ama senle mi uğraşacağım diyeceğim yani artık adama. Goodbye. Şifre mi? Şunu alalım da biz. Şifreden önce. Şifre ne olabilir? Utku olabilir bence. Şaka yaptım. Tabii ki de değildir. Ee, ne olabilir? Türkçe değil büyük ihtimal. Ya da Türkçe mi değildir ya şöyle söyleyeyim. Boya kalemi olabilir mi? Böyle yazılıyor sanırsam. Neyse. Hep bulunmayacak saçma şeyler de bize denk geliyor. Şu ne? Niye yani bu saçma bence. Orada onun ne alakası var ki? Ya Allah aşkına niye hiçbir şey yok burada da ya? Bunlar da bize bulundurtmamak için bir şey bulmuş diyecektim. Gizli bir yer buldum. Bakalım. He, buraya daha önce gelmiştim ama. Aha bak mesela bu hatırlamıyorum, böyle bir şey yok. Lan bu karaktermiş. Ana buranın daha... Niye öldüm ben? Aha.
Ya çok troll. Dinamit. Lan böyle bir şey yok ki bu oyunda. Yanardağ niye patlıyor ya? Ben oyuna gelince de oyun çıldırmaya başladı ya. Hay ben böyle oyunda. Görüyorsunuz mu ya? Ben oyuna girince oyuna bir şey oldu. Oha. Burayı hatırlıyorum. Bu dayıyı bilmiyordum. Yellow marker iyidir. yüzde yüz yani bir parkur seven bir oyun Roblox. O yüzden de ya oraya da koymazsın ya. Ben nasıl alayım onu? Aldım. Ben nasıl alayım onu? Aldım. Belki şöyle bir bug yaparız. Şurada bir tane var. Hatta şurada da var. Abi. Sıkıştım. Burada bir kurabiye var. Şuradan bir çıkalım da. Ya şuraya yani bir aha. Yes. Oyunun bug'ını buldum. Hiç oradan parkur yapmadan arkadaşlar aldım. Bence elli tane olur bu videonun sonunda diyeceğim ama bulursak inşallah. Tamam. Kaçırılmış bir kalem. Ve görünmediğini sanan bir merdiven. Güzelmiş. Mantıklı. Şöyle şunu alalım. Grey marker. Tamam hocam. Başka bir şey yok değil mi? Eminiz. Hepimiz net, net o ne be. Şöyle bir, bir şey yok mu böyle bir gizli yer? Yani yok değil mi? Yüzde yüz. Tamam in aşağı. Çıkalım o zaman buradan şimdilik artık yani. İnşallah. Nereden çıkacağız? Nereden buradan çıkacağız? Tamam. Bence havuzda illaki bir şey vardır. Bu ne be? Gel bakalım bu neymiş? Ya senin goodbye lan. Ama aa burada bir şey var. He ben bunu aldım mı? Biliyorum ben bunu. Almışım. Şu baloncuk ne iş yarıyor bakayım. Eee hiçbir şey yaramıyor. Çık ya. Çık. Oo, korkutucu bir mezar. Lan bu ne? Zombi marker. Zombi kalem. Güzel. Burada ne var? Buradan aşağı inilmiyor. Tövbe bismillah çıkalım. Şuradan girelim. Bu kalemi almışım. Bura niye boş boşuna mı var? Bu ne yani? Neyse. Şu saat bence hiç normal değil. Normalmiş. Oyunun bir hatası gibi bir şey arıyorum yani. Belki böyle gizlemek için bir yere bir şey koymuştur.
Parkur en sevdiğim şeyi koymuş. Ne? Hocam burada bile haksızlık yapılıyor. Buraya da Süper Lig hakemlerini koymuşlar. Ya da şu, aha, şöyle bir yer çok iyi. Yani buraya çatıya çıkmak için yani arkadan bir de niye merdiven olur bilmiyorum. Ama oraya da çıkamıyor bence. Mükemmel ya. Çık. Heh. Bu ne? Parkur. Severiz. Olur, yeriz yeriz. Ama ben böyle bir parkur istemiyordum ya. Şuraya çıkalım en iyisi. Arkadaşlar artık şuradan bir tane bulayım. Lan. Lan. Ya suya düştüm be. Kesin şu merdivenlerden biri bir şeydir. Şöyle bakayım. Değilmiş. Bu ne? Bu kim ulan? Bak ya. Yani su varmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Top gibi futbol oynanmıyor bunda. Abi son olarak bir bakalım videonun kaydına. Yani on bir dakika olmuş artık arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz. Bir şurayı da iyice güzelce bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Tamam. Lan. Sinirimi tepelendirme. Oha. Bunu çarpınca ölmüyoruz değil mi? Çok merak ettim ölüyor muyuz diye. Ölüyormuşuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videonun da devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.